Türkiye Diyanet Vakfımız kendisine emanet edilen vekaletle kurbanları dünyanın dört bir yanında ifa etmeye çalışıyor ve biz de şu anda Kosova'dayız. Vakfımızın, milletimizin emanetlerini Kosova'daki Müslüman kardeşlerimize ulaştırmak üzere görevli arkadaşlarımızla beraber buradayız. Cenab-ı Allah kurbanlarımızı kabul eylesin.
Amin.
Milletimizin emanetlerine en hassas bir şekilde, İslami usullere en uygun bir şekilde emanet bilinciyle kurbanlarımız seçiliyor, kesiliyor ve buralardaki ihtiyaç sahiplerine ulaştırılıyor. Bize güvenen milletimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Bütün mazlumlara umut olan, gariplere, kimsesizlere bir sığınak olan milletimiz bu hayırlı hizmetleri yapmaya devam edecek. Allah kabul eylesin. Bayramınız mübarek olsun.